Cehennemi hesaba katmayan dindar aldandı. Cennetteki yerini hazır bilen herkes aldandı. Ölüm yokmuş gibi yaşayan dünyaperest aldandı. Ameline güvenen abid aldandı. Salih amel işliyorum sanan riyakar aldandı. Aleme telkin verip kendini unutan vaiz aldandı. Rabbini bırakıp hevasına kulluk eden aldandı. Rahmete güvenip kendini emniyete salan fasık aldandı. Yolunun eğriliğinden şüphe etmeyen, kendini bilmez aldandı. Kendini hizmette bilip kılını dahi kıpırdatmayanlar aldandı. Nasıl desem bilmem ki, namazsız aldandı. Ben bundan sonra kurtulmam diyen meyus aldandı. Allah dilemeseydi günahkar mı olurdum diyen kaderci aldandı. Keşke her günahım bunun gibi olsa diyen müznib aldandı. Bakma benim kalbim temiz diyen amelsiz aldandı. Bir lokma bir hırka devirleri geçti artık. Bu zamanda her şey para diyen zengin aldandı. Bu zamanda da bu olur mu canım diyen cahil aldandı. İnsan ibadetlerini yeterli görerek, günahlarını önemsiz sayarak, sadece kalp temizliğiyle kurtulacağını düşünerek veya dünyaya aşırı bağlanarak kendini aldatabilir. Ancak gerçek kurtuluş, hatalarını fark edip tövbe etmek, samimi bir imanla Allah'a yönelmek ve doğru amellerle hayatını şekillendirmektir.